Evet. Evet arkadaşlar, ben dört spor yapıyorum, onu söyleyeyim. Şu anki durum böyle. Böyle bir durum var işte. Böyle yapacağım. Günde en az üç yüz çekerek böyle oldu. Yani otuz sekiz kilo falandım, otuz altıya düştüm herhalde. Tartılmadım. Yanında durayım şöyle. Ha. Böyle yanında durayım. Ha. Ben şöyle de yapabilirim. Ya. Yani benim gibi